Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Peygamberimize salatın faziletleriyle ilgili Kenzül İrfan kitabından okumaya devam ediyoruz. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki, bana devamlı salavat getiren kimse sırat üzerinde nurdur. Sırat üzerinde nur olan kimse ehlinnar yani ateş ehli cehennemlik olamaz. İbn Hibban'dan bu hadis-i şerif. Şerhi şöyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çok salavat getiren kimseyi Cenab-ı Hak Sırat köprüsünü geçerken bir nur olarak geçirecektir. Hatta Sırat köprüsünün altında yanmakta olan cehennem ateşi, ey mümin üzerimden çabuk geç, nurun narımı yani ateşimi söndürecek diye nida edecektir. İşte çok salavat-ı şerife getirip nur olarak sıratın üzerinden geçecek olan mümin cehenneme yuvarlanmayacak ve cennete kavuşacaktır inşallah. Rabbimiz çok salavat getirerek sırat üzerinden nur olarak geçenlerden olmayı nasip etsin. Amin. Diğer bir hadis-i şerif İbn-i Cevzi'den aynı konuda, bana salavatı çok getirenin cennette eşleri çok olacaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e çok salavat getirenlere Allah Teala'nın ikramları cennette de çok olacaktır. Cennet nimetlerinden olan eşler de çok verilecektir. Rabbimiz Resulullah Aleyhisselam'ın muhabbetini gönlümüze koymamızı, böylece dünya ve ahiret nimetlerinden bol bol faydalanabilmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Diğer bir hadis-i şerif Ebu Davud'dan, Darimi'den, kim bana bir kere salavat getirirse Cenab-ı Allah ona on kere salavat getirir. Yani salat eder, rahmet eder. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir defa salavat getirmek Rabbimiz tarafından bize on defa rahmet edilerek iade edilir. Rahmet berekettir. Dünya ve ahiret saadetini kazanacak ameller işlememize vesiledir. Rahmetin kesilmesi ise perişanlıktır. Tarih boyunca Allah dostları salavat-ı şerife getirmede yarışmışlardır. Delail-i Hayrat'ın müellifi Süleyman Cezuli Hazretleri bu salavat-ı şerifeleri toplamışlar ve her gün okunacak hale getirmişlerdir. Rabbimizin rızasını arzulayan ve ona yakın olmak isteyenler bol salavat-ı şerife okumalıdırlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Allah Teala'nın en çok sevdiği kuludur. Her zerre onun yüzü suyu hürmetine yaratılmıştır sallallahu aleyhi ve sellem. Rabbimiz bizleri de onun kıymetini çok iyi bilip baş tacı yapanlardan eylesin ki rızasını kazananlardan olalım inşallah. Salavat-ı şerifenin Rabbimiz tarafından on misli ile iadesi bize mağfirettir. Günahlarımıza kefarettir. Hatalarımızın izalesidir, yani yok edilmesidir. Ashab efendilerimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kıymetini öyle çok bilmişlerdir ki Ona sevinçte ve kederde uymaya söz vermişlerdi. Ka'b bin Malik radıyallahu anh Eshab-ı Bedir'dendir. Tebük seferine şeytanın ifsadıyla mazeretsiz katılmadı, tövbe etti. Fakat Allah Teala affedinceye kadar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve ashab efendilerimiz onunla ilişkilerini kesip selam bile vermediler. Bu büyük ceza sırasında bile Ka'b radıyallahu anh Hazreti Resul Efendimiz'i ve ashab-ı kiram hazaratını sevmeye devam etti. Gözyaşları dinmedi. Affedildiğine dair ayet-i kerime inzal oldu ve tekrar huzura kabul edildi. Ömür boyunca da cihata devam etti ve İstanbul surları önünde şehit oldu. Kabri şerifi Eyüp'te surların dibindedir. Rabbimiz şefaatlerini nasip etsin. Bir selavat-ı şerifenin otuz kazancı vardır. Rabbimiz on kere rahmet eder, on hatamızı giderir ve derecemizi on derece yükseltir. Ey Habibim, sen olmasaydın eflakı yani kainatları yaratmazdım buyuruyor Allah Zülcelal Hazretleri. Allah Teala katında yarattıklarının en kıymetlisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Salavat-ı şerife getirmek için onu gözümüzde büyütecek, büyüklüğünü düşünerek öyle salatü selam yollayacağız. Sevban radıyallahu anh ashab-ı suffeden idi. Dünyada hiçbir şey yoktu. Gönlü ise Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin muhabbetiyle doluydu. Ona Resulullah demeyenlerle kavga ederdi. İşte bizim ashab efendilerimizle farkımız budur. Bizim gönlümüz dünya muhabbeti ve dünyalıklar ile dolu. Onların gönülleri ise Allah Celle Celaluhu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem muhabbetiyle doluydu. Rabbimiz bizlerin gönlünü de muhabbetullah ve muhabbet Resulullah ile doldursun inşallah. Son hadis-i şerif bu konuda İmam Sehavi'den Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, işinde zorluğa düşen kimse bana çok salavat getirsin. Muhakkak ki salavat kederi, gammı ve sıkıntıları giderir, rızkı arttırır ve müşküllerin çözülmesine vesiledir. Salavat-ı şerife maddi manevi bütün zorluklara şifadır. Her ihtiyaçta başvurulmalıdır. Bütün sıkıntıları ve dertleri gidermeye vesiledir. Dünya sıkıntıları dostların yardımıyla giderilebilir. Fakat ahirette herkes kendi sıkıntılarıyla baş başa kalacak. Kimse kimseye yardım edemeyecek. Yalnız salavat-ı şerifeler fayda getirecek. Dünya zevklerinin hepsi fanidir. Ahirette ise sonsuz bir saadet vardır. Rızkımızın artmasına, ihtiyaçlarımızın teminine yardım eden salavat-ı şerifeyi bolca getirip bu dünyada da ahirette de rahata erenlerden olalım inşallah. Amin, amin, amin.